Evet değerli dostlar, Teknik Taktik YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine sizi ilgilendiren kritik ve gerçek analizlerle birlikteyiz. Kripto piyasasında küresel piyasalara dair güncel ve doğru analizleri kaçırmamanız için sizlere abone olmaya, beğenmeye ve aynı şekilde yorumlarda sorularınızı ve görüşlerinizi bildirmeye davet ediyorum diyerekten analizimize geçelim. Bitcoin'in makro uzun vade genel bir analizini yapacağız. Şu an için çok kritik bir seviyede ama bu analizi, teknik analizi yapmadan önce Amerika Birleşik Devletleri'nde beş Kasım'da gerçekleşecek seçimde adayların kriptoya bakış açısını ve vaatlerini sizlerle analiz edeceğiz. Cumhuriyetçilerin adayı Donald Trump'ın nasıl bakış açısına sahip olduğunu ve aynı şekilde demokratların adayı olan Kamala Harris'in Bitcoin'e ve kriptoya karşı olan tutumunu sizlerle analiz edeceğiz. Donald Trump geçmişte aslında kripto paralara karşı bir tutum sergiliyordu, karşı çıkıyordu. Ama şu an için bu durumu tamamıyla değiştirdiğini ve yüz seksen derece farklı bir konumda yerleştiğini görüyoruz. Ve hatta bu kripto dostu politikaları savunurken seçim kampanyalarında Bitcoin ve kripto bağışlarını kabul ettiğini de biliyoruz. Ve temel hedefinin de artık Amerika Birleşik Devletleri'ni kriptonun başkenti yapma olduğunu yine ifade etmişti açıklamalarda. Ve Kamala Harris de ise daha temkinli bir yaklaşımın söz konusu olduğunu yine aynı şekilde görüyoruz, inceliyoruz. Tam olarak kripto hakkında, Bitcoin hakkında resmi bir tutumu yok, resmi bir açıklaması yok. Bir kale almama söz konusu burada aslında. Ama Biden'la doğru orantılı bir şekilde baskılayıcı bir kripto politikasını öngörebiliriz. Piyasa beklentisi bu şekilde. Bu iki aday arasındaki aslında temel fark nereden geliyor? Donald Trump'ın Bitcoin iki bin yirmi dört konferansında yaptığı keskin açıklamalar söz konusu kripto hakkında, Bitcoin hakkında. Ve burada artık bu adayların kesin olarak Bitcoin üzerinde ayrıldığını görüyoruz. Donald Trump'ın, Cumhuriyetçilerin adayı olan Donald Trump'ın Bitcoin hakkında, kripto piyasası hakkında net bir vaadi söz konusu burada. Bitcoin'in başarı hikayesinden etkili, etkilendiğini anlatmıştı o konferansta. Bitcoin'i takdir ettiğini, bu projeyi takdir ettiğini söylemişti. Ve aynı şekilde kripto için özgürlük mesajını yine vurgulamıştı. Tam tersine burada aslında bir iğneleme de söz konusu. Özellikle demokratların adayı Kamala Harris'e ve şu anki Biden yönetimine kripto karşıtı olarak imgelemişti, vurgulamıştı Donald Trump yine o konferansta. Burada önemli olan bir başka açıklamada şu ki aslında yine ana merkezi oluşturan konu bu. Bitcoin'i ulusal rezerv ilan etme konusu. Yani Trump tekrar başkan seçilirse A B D hükümetinin sahip olduğu Bitcoin'leri satmayacağını ve bunun yerine ulusal stratejik Bitcoin rezervi oluşturacağını vaat etti. Bu rezervin Amerikan halkına ait olacağını ve Bitcoin'in ileride daha fazla değerleneceğini vurguladı. Bu çok önemli ve kritik. Yani Trump'ın tamamıyla Bitcoin'i benimsediğini, kripto piyasasını benimsediğini gösteriyor aslında bu açıklama. Aynı şekilde yine A B D iç siyasetiyle kripto piyasasını etkileyecek bir durum söz konusu. S E C Başkanı olan Gary Gensler'ı görevden alma sözünü de yine aynı şekilde, e, vermişti. Göreve gelir gelmez Donald Trump S E C Başkanı Gary Gensler'ı kovacağını ve yeni bir S E C Başkanı atayacağını söyledi. Gensler da özellikle kripto firmalarına, projelerine uyguladığı baskıyla, tahakkümle tanınan biri ki Trump'ın verdiği bu söz aslında S E C içerisindeki kripto karşıtları temizleme operasyonunu simgelediğini de çok rahat bir biçimde belirtebiliriz. Ve aynı şekilde Amerika Birleşik Devletleri'ni kripto süper gücü yapma hedefinde Trump Bitcoin iki bin yirmi dört konferansında vermişti. Trump A B D'yi dünya çapında bir kripto süper gücü yapma planlarını anlatmıştı. Ayrıca Bitcoin'in doların yerine geçmeyeceğini, aksine mevcut hükümetin doları tehlikeye atacağını ifade etti. Yine aynı şekilde demokratlara karşı iğneleyici bir tutumu da Bitcoin iki bin yirmi dört konferansında sürdürdü ve bu kripto piyasası konusunu kendi lehine, kripto piyasası destekçilerini kendi tarafına çekmesini sağladı. Bitcoin hakkında net açıklamayla Trump bu şekilde bir tutum sergiledi diyebiliriz. Bu yüzden eğer ki Cumhuriyetçilerin adayı Donald Trump'ın seçilmesi dahilinde kripto piyasası ve Bitcoin'in geleceği noktasında önemli gelişmelere maruz kalabileceğimizi bilmemiz gerekir ki aynı şekilde eğer ki demokratların adalı, adayı Kamala Harris seçilirse ve A B D başkanı olursa da regülasyonların daha fazla sıkılaşması ve Bitcoin kripto piyasası üzerinde baskının daha fazla artması hissedilebilir diyerekten şimdi Bitcoin'in makro analizine geçelim. E, videonun başında da belirttiğim gibi çok kritik, önemli bir bölgede neredeyse o seviyeyi biz iki ay önce de bu Bitcoin'i makro olarak analiz ettiğimizde bir seviyeden bahsetmiştik ki o seviyenin yukarı yönlü kırılımı ve üzerinde haftalık kapanışlar alınması artık kripto piyasasına bir boğayı tetikleyeceğini teknik olarak bahsetmiştik ve şu an artık o seviyeye geldi. O seviyenin hemen yanı başında. O seviye neydi? Bu düşen trendimizin bulunduğu bölgeydi. Şu an için altmış dokuz bin dolar ve altmış sekiz bin beş yüz dolar arasındaki o seviye eğer ki yukarı yönlü kırılır ve haftalık kapanış gelirse, bir de bu haftalık kapanışa hacim de eşlik ederse işte o zaman artık kripto piyasasında teknik analize göre bir boğanın varlığı söz konusu olacaktır. Genel olarak bir geçmişi inceleyecek olursak bir fincan kulp yaptığını görüyoruz. Düşüş yaptığını ve on beş bin dört yüz yetmiş altı dolarlardan bir dip hareketiyle taleple karşılaştığını görüyoruz. Ama burada esasen değinilmesi gereken farklı bir husus var. O da haftalık bazlı grafikte Bitcoin'in elli haftalık ortalama, ortalama ile yaptığı temaslar ve uyumu. elli haftalık ortalama Bitcoin için çok önemli. Çünkü talep olarak talep oluşturma potansiyeli bakımından işe yaradığını görüyoruz birçok kez ve tekrardan elli haftalık ortalamanın aşağısında bir haftalık kapanış geldiği zaman da genellikle direnç olarak çalıştığını görüyoruz ve üzerine çıktığı anda da tekrardan bir destek olarak çalıştığını görüyoruz ki en son kara pazartesi günkü o sert düşüşte dünya finans tarihine geçecek o günde elli haftalık ortalamaya kadar geri çekildiğini gördük fiyatın ve aynı şekilde buradan bir taleple tekrardan karşılaştığını gördük. Geçtiğimiz aylarda yine iki Eylül'de iki Eylül haftası olmak üzere elli haftalık ortalamaya tekrardan bir temas söz konusu oldu ve elli haftalık ortalama bir kez daha destek noktası olarak, talep bölgesi olarak devreye girdi, çalıştı. elli yedi bin beş yüz dolarlar üzerinde tekrardan haftalık kapanışlar yapmasıyla birlikte Bitcoin'de talep daha fazla ucuzladı ve şu an için on dört Ekim haftasına baktığımız zaman artık bu zirvesinden oluşturduğu, yani on bir Mart haftasından oluşturduğu yetmiş dört bin zirvesinden oluşturduğu bu düşen trende yaklaştı ve bu düşen trendin kırılımıyla birlikte ilk hedefimiz neresi olacak? Bunu iki ay önce de söylediğimiz üzere ilk hedefimiz seksen üç bin beş yüz elli dolarlar Bitcoin'de ara hedef olarak karşımıza çıkmakta. Ki eğer bu seviyenin de yukarı yönde kırılması dahilinde iki ay önce de söylediğimiz gibi Bitcoin'de ana hedefimiz yüz iki bin yüz dolarlar olacaktır. Bu seviyeler neye göre söyleniyor? Bu seviyeler esasen söylenmesinin temel sebebi son yaptığı makro düşüşün altmış dokuz bin dolar, on beş bin dört yüz yetmiş altı dolar düşüşünün Fibonacci bir iki yüz yetmiş iki seviyesi olan seksen üç bin beş yüz elli sekiz dolar ilk satış noktamız, ilk ara hedef noktamız ve aynı şekilde bu düşüşün Fibonacci bir altı yüz on sekiz oranı olan yüz iki bin yetmiş yedi dolarsa bizim ana hedefimiz olarak karşımıza çıkmakta. Ve aynı şekilde buranın yüksekliğinin hacmi baz alındığında yine teknik analiz metodolojisine göre, yani yaptığı bu alan, bu alanın yüksekliği merkeze alındığında hedefte buranın katlanması dahilinde yüz yirmi bin dolarlara kadar ilerliyor Bitcoin için. Şu an artık bir hikaye söz konusu.
Eğer A B D seçimlerinde az önce açıkladığım adayların stratejilerini açıkladığım senaryoda Trump'ın kazanması dahilinde Bitcoin'de artık bir boğanın yaşanabilmesi için senaryo ve hikayenin de hazır olacağını bilmek gerekir. Bu sebeptendir ki şu an teknik analiz metoduna göre de baktığımız zaman, teknik duruma göre baktığımızda da yani boğa için tüm senaryolar hazır. Hem hikaye temelinde, temel anlamda ve hem de teknik anlamda kripto piyasasında gelecek boğa için zemin tamamıyla hazır durumda. Burada tekrar bakmamız gerekirse bu düşen trend çok önemli. Bu düşen trend kırıldığı takdirde altmış dokuz bin altmış sekiz bin beş yüz dolar üzerinde kapanışlarla birlikte fiyatın daha iştahlı ve parabolik yükselişlere gelebileceği söz konusu teknik analize göre ve aynı şekilde eğer ki buranın üzerinde haftalık kapanışlar gerçekleşirse ilk satış noktamız olan seksen beş bin beş, seksen üç bin beş yüz elli sekiz dolarlar gündeme gelecektir ara hedef olarak ki eğer buranın üzerinde de kapanışlar gelirse işte o zaman yine ana hedefimiz olan yüz iki bin yetmiş yedi dolarlar gündemimize gelecektir. Sadece şu düşen trend, trend kırılımı bizim için aranan önemli şartlardan biri olacaktır ve bu düşen trend hattının hacimli bir şekilde kırılması zaten senaryoların en güzeli olacaktır. Şu an için bulunduğumuz on dört Ekim haftasına baktığımız zaman gövdeli uzun bir yeşil mum görüyoruz. Ve eğer ki bu haftaki mum altmış dokuz bin dolar üzerinde kapanış yaparsa Bitcoin'de boğanın teknik olarak başlama potansiyeli çok yüksek olacaktır. Ve aynı şekilde burada elli haftalık ortalamanın makro anlamda Bitcoin'de nasıl önemli bir şekilde çalıştığını da belirtmek isterim. En baştaki gibi ahenk içerisinde çalıştığını görüyoruz. elli haftalık ortalamanın fiyatla birlikte hem destek noktası olarak eğer ki fiyat bu elli haftalık ortalamanın üzerindeyse talep oluşturup destek olma potansiyeli bakımından önemli bir göreve sahipken yine aynı şekilde bu elli haftalık ortalamanın altında seyreden fiyat içinde önemli bir direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor ve tekrardan üzerine kırdığında destek olarak, e, devreye giriyor ki baktığımız zaman beş Ağustos Kara Pazartesi günü çok önemli ve kritik bir gündü. Bugün de bile elli haftalık ortalamadan bir destek aldığını, bir talep gördüğünü Bitcoin'de çok rahat bir biçimde ifade edebiliriz. Tekrardan söylemem gerekirse boğa için aranan şartlar, temel şartlar şudur ki bu düşen trendin ihlali altmış sekiz bin beş yüz ve özellikle altmış dokuz bin dolar eski A T H seviyesi olan, all time high seviyesi olan altmış dokuz bin dolar seviyesi üzerinde Kapanışla birlikte Bitcoin'de teknik olarak bir boğanın yaşanma potansiyeli ciddi anlamda söz konusu olacaktır. Hikayenin de varlığını sizlerle konuştuk. A B D iki bin yirmi dört seçimlerinde beş Kasım'da gerçekleşecek bu seçimlerde Cumhuriyetçilerin adayı Trump ve aynı şekilde Demokratların adayı Kamala'nın Bitcoin'e olan, kriptoya karşı olan tutumlarını sizlerle analiz ettik ve hangisinin daha çok Bitcoin yanlısı taraftarı olduğu da zaten hepinizin bildiği üzere, malum üzere ortada ve şu an Bitcoin'in teknik durumu da ortada. Eğer ki Trump'ın kazanması durumunda hikayenin temel anlamda zaten son bulacağını, yani zirvede son bulacağını, artık boğa için temel tarafın, hikaye tarafının ortaya çıkacağını ve aynı şekilde teknik analiz metoduna göre baktığımız zaman da altmış dokuz bin dolar üzerinde şu an fiyatladığımız anda, kapanış yaptığımız anda bir boğanın yaşanması için tüm zemin, her şey müsait olacaktır. Şu an bir beklenti fiyatlaması söz konusu var ki aynı şekilde anketlerde Trump'ın ciddi oranda önde olması da artık bu beklentiden realiteye geçişi söz konusu kıldı. Yani bu tamamıyla beş Kasım'da son bulacak bir şey. beş Kasım'da artık tamamıyla realiteye son bulacağı için en rahat senaryo hikaye anlamında o zaman ortaya çıkacaktır diyerekten videomuzun, analizimizin sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kripto piyasasına dair, küresel piyasalara dair, Borsa İstanbul'a dair güncel ve doğru analizleri kaçırmamanız için sizlere abone olmaya, beğenmeye ve aynı şekilde yorumlarda sorularınızı ve görüşlerinizi bildirmeye davet ediyorum diyerekten hepinize başarılar diliyorum.